Herkese merhaba. Eğer beni ilk kez izliyorsanız ben Seray. Tanıştığımıza memnun oldum. Kanalımda ağırlıklı olarak kendin yap projeleri var. Eğer bu tarz videoları izlemekten hoşlanıyorsanız belki de şimdiden kanalıma abone olabilirsiniz ve beni çok mutlu edersiniz. Bugün sizinle birlikte bir ayakkabıyı yenileyeceğiz. Aslında ben bu ayakkabılarımı çok seviyordum, modelini vesaire. Ama giydikçe böyle rengi attı, kötü bir duruma geldi. Ben de zaten çok zor ayakkabı bulabildiğim için, çünkü ayaklarım 34-35 numara, dedim ki bunları neden yenilemeyi denemiyoruz? Ben de ilk defa denedim. Bence sonuç çok güzel oldu. Aynı zamanda ayakkabıları giyip daha sonraki durumunu da sizinle paylaşırım. Eğer o tarz böyle daha hızlı paylaşımlarımı görmek istiyorsanız beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. O zaman hadi bakalım bu ayakkabıları boyayarak nasıl yenileyebiliriz?
Videonun başında da söylediğim gibi bu ayakkabılarımın kalıbını ve modelini çok beğeniyordum. Özellikle böyle hafif kalın tabanlı olması çok hoşuma gidiyordu. Boyumu tabii ki birazcık uzatıyordu ve çok rahatlardı. Ama gördüğünüz gibi rengi oldukça gitmişti. Aslında çok tatlı bir gül kurusu rengi vardı. Boyama işlemine geçmeden önce tabii ki de bağcıklarımı çıkararak işe başlıyorum. Daha sonra boyamada rahatlık olsun diye ayakkabının ön kısımlarına kağıt yerleştiriyorum. Bu sayede boyama işlemi yaparken o kısımlar daha sert olacak ve boyamamız kolaylaşacak. Tüm bunları hallettikten sonra boyama hazırlıyorum öncelikle. Ben boyama işleminde Cadence'in Multi Surface boyalarından kullanacağım. Bu boyayı üye olup alabileceğiniz linkini açıklamalar kısmında size de bırakıyorum. Oradan linke üye olup siz de satın alabilirsiniz istediğiniz rengi. Bu boyayı biliyorsunuz ki mutfak yenilerken kullandık, farklı yenileme projelerinde kullandık. Boya zaten her yüzeye tutunma özelliği taşıyor ve kumaş yüzeylere de boyayı uygulayabiliyorsunuz. Yıkandığında vesaire sudan etkilenmiyor. Ama burada biz kumaş bir yüzeye boyama yapacağımız için boyayı birazcık sulandırmamız gerekiyor. Çünkü boya kuruduğunda kumaş yüzeyleri birazcık sertleştirebiliyor. Bunu önlemek için boyamın içerisine çok az su katıyorum ve boyamı birazcık seyreltiyorum. Burada bu fısfıslı şişeden sıktığım şey sadece su, içinde başka hiçbir şey yok. Boyayı hafif böyle zeytinyağı kıvamına gelecek şekilde sulandırdıktan sonra bir kenara ayırıyorum. Çünkü boyama işleminden önce yapmamız gereken ufak bir adım daha var. Boya her yüzeye tutunabiliyor demiştim aslında ama plastik yüzeylerde çok iyi tutunmuyor tabii ki. Özellikle ayakkabı tabanında bunu uygulayacaksak tabii ki de ayakkabının tabanı birçok darbeye vesaire maruz kalacağından ayakkabı tabanlarında tabii ki de bu boyayı çok fazla önermiyorum.
Ve ayrıca ben zaten ayakkabının tabanının rengini, dokusunu çok sevdiğim için ayakkabının tabanında da bir sıkıntı olmadığı için o kısımları boyamayacağım. Bu kısımları boyamayacağım için maskeleme bandıyla korumaya alıyorum. Burada da maskeleme bandını uygularken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Ayakkabının taban kısmı birazcık böyle eğimli geldiği için tabii ki de maskeleme bandını oradan tam olarak oturtmamız mümkün değil. O yüzden de tabandan biraz daha yükseğe maskeleme bandını yapıştırıyoruz ve daha sonra ince kretuar bıçakları deniyor bunlara. Aslında maket bıçağı da kullanabilirsiniz ama kretuar bıçağı ile çok daha ince detaylara girebiliyorsunuz. O yüzden ben size bu kretuar bıçaklarından kullanmanızı öneriyorum. Maskeleme bandının fazlalıklarını kretuar bıçağıyla taban yerinden dikkatli bir şekilde kestikten sonra ayakkabının taban kısmını bu şekilde korumaya almış oluyoruz. Daha sonra ayakkabının bağcık geçirme kısmındaki metal yerlerini de ben yine maskeleme bandı ile korumaya almak istedim. Çünkü o kısımların boyanmasını istemedim. Aynı metal görüntüsünü korumasını istedim. Bunun için de yine aynı yöntemi uyguluyorum. Maskeleme bandını öncelikle buraya bir bütün halinde yapıştırıyorum. Daha sonra da kretuar bıçağımla deliklerin kenarından geçerek yapıştırdığım bütün maskeleme bandından ayırmış oluyorum. Tabii ki de burada birazcık böyle ince işçilik gerekiyor. Dikkatli bir şekilde yavaş yavaş yapmanız önemli. Zaten bu kısımlar hafif çıkıntılı olduğu için bantı yapıştırsanız da deliklerin yerini görebiliyorsunuz ve ona göre kesebiliyorsunuz. Bu kısımları da maskeleme bandıyla korumaya aldıktan sonra sıra geliyor boyama işlemine. Siz de ayakkabınızın boyanmasını istemediğiniz yerlerini bu şekilde korumaya alabilirsiniz. Zaten bundan sonra aslında dikkat etmemiz gereken çok bir şey yok. Biliyorsunuz ki boyamızı zaten sulandırmıştık, birazcık seyreltmiştik. Daha sonra bir fırça yardımıyla ayakkabımıza uyguluyoruz. Boyamızı her ne kadar seyreltmiş olsak da şunu söylemem lazım ki tabii ki de uyguladığımız alanda yine de birazcık sertleşmeler olacaktır. Eğer kumaş ayakkabılarınızın bu şekilde sertleşmesini istemiyorsanız bu işlemi uygulamanızı önermiyorum. Ben söylemiş olayım da sonra bana kızmayın. Mesela bu işlemi kumaş boyasıyla da belki yapabilirdik ama kumaş boyalarında genelde şöyle bir sıkıntı oluyor. Çok ince boyalar olduğu için rengini tam olarak alamıyorsunuz. Yani ben bu açık renkteki ayakkabıyı siyah kumaş boyasıyla boyamış olsaydım böyle simsiyah bir görüntü elde etmem çok zor olacaktı. Ben de o yüzden bu Cadence Multi Surface boyalarıyla boyamayı tercih ettim. Zaten boyanmasını istemediğimiz yerleri maskeleme bandıyla korumaya aldığımız için çok rahat bir şekilde dilediğim gibi ayakkabımın her yerini boyuyorum. Ben şöyle bir şey yaptım. Bu ayakkabıyı giydiğimiz kısımlarda da Kumaş hafif belli oluyor ya, yani ayakkabının tam dış kısmı değil de birazcık içinde de kumaş belli oluyor ya. O yüzden o kısımların içini de birazcık boyadım. Böyle çok ayakkabının en içine doğru gitmeden. Yine aynı şekilde boyadığınız yerlerden çok fazla kat kat geçmemeye çalışın. Çünkü dediğim gibi bu bir kumaş boyası olmadığı için ne kadar çok kat geçerseniz üzerine kumaşınız o kadar sertleşme yapacaktır. İki ayakkabımın da tüm yüzeyini boyadıktan sonra kurumaya bırakıyorum. Zaten bir 3 saat içinde falan hemen kuruyor. Ve kuruduktan sonra işin en eğlenceli kısmına geçebiliriz. Maskeleme bantlarını çıkartmak. Yine kreatuar bıçağından yardım alarak maskeleme bandını çıkartıyorum. Ve gerçekten sonuç çok güzel oluyor. Maskeleme bandı yapmış olsam da bazı yerlerde tabanda çok az boyada taşmalar olmuş. Onları da boya zaten tam kurumadığı için ve o plastik tabana da çok iyi yapışmadığı için hemen bir ıslak mendille ufak temizliyorum ve boyama işlemini bitirmiş oluyorum. Son olarak ayakkabımın eski bağcıklarını kullanmak istemiyorum. Bu yeni rengine ve tabanına uyacağını düşündüğüm bu bağcıkları kullanıyorum ve bunları ayakkabıma geçiriyorum. Bunlar sanırım normalde bot bağcığı ama ben bu ayakkabıya çok yakışacağını düşündüm. O yüzden de bağcık olarak bunları kullanmaya karar verdim. Ve bağcıklarını da geçirdikten sonra ayakkabılarımız hazır. Gerçekten yepyeni ve çok güzel duruyorlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu halleriyle ayakkabıyı bir süre daha kullanmaya devam edebilirim artık. Üstelik bunu sadece bir boyayla yaptık. Bu arada ben de ilk defa bu şekilde ayakkabı boyuyorum. Ayakkabıları böyle 3-4 kere bir dışarıda kullanacağım ve sonucunu yine sizinle Instagram'dan paylaşacağım. Eğer aklınızda çekinceler varsa hani boyayacağız ama olur mu vesaire diye Instagram hesabımı takip edip oradan sonucunu görebilirsiniz.
Ben gerçekten sonuçtan çok memnun kaldım. Özellikle bağcıklarını falan da değiştirince çok farklı bir havası oldu diye düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz mutlaka yorumlarda yazın. Böyle başka eskiyen ayakkabılarım da var. Air Force'larım falan var. Onları da boyayıp yenilemeyi düşünüyorum. Onlar tabii deri olduğu için daha farklı işlemlerden geçmesi gerekiyor. Yani eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız mutlaka bana yorum yapın. Tabii ki boyandıktan sonra, yenilendikten sonra nasıl oldu, siz beğendiniz mi? Onu da yorumlarda benimle paylaşın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Başka bir şey kaldı mı? Mehmet, başka bir şey kaldı mı?
Kalmadı herhalde.
Bilemedin. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. O zaman hepinizi çok çok öpüyorum. Farklı projelerde görüşürüz. Kendinize... Aa. <laughs> Body sonunda dayanamadı benim boynuma. Çıt diye <laughs> açıldı. Neyse, böyle veda ediyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize cici bakın.